Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün bir ay boyunca sosyal medyada neler olmuş onlara bakacağız beraber. Biliyorsunuz arkadaşlar, bir aydır askerlik görevimi yerine getiriyordum. Yani bir aydır yoktum. Bugün sizlerle birlikte sosyal medyada bir ayda neler olmuş onlara bakacağız. O zaman dans. Yeni bir TikTok akımı çıkmış arkadaşlar. Abla o nasıl bir gülüş, korktum yani. Yani izlemesek de olurmuş. <laughs> Bu ne? Yeni favori ürünüm. Denenir. Çikolatayla ilgili daha farklı planlarımız var. <laughs> Aslında biliyor musunuz yani ben 22 yaşındayım. 22 mi? Aslında ben 22 yaşındayım ve şunlardan yaptırmak istiyorum. Hiç ömrümde yaptırmadım yani. <laughs> Bak geliyor bak. Vay, blind date arkadaşlar. Kör buluşma. Herkes kısmetini yer. Bak. Neye seviniyorum koydum, daha tanımıyorum. Abi neyine seviniyorsunuz ya? Dış görünüşün süresi 2 hafta falan yani. 2 haftadan sonra eğer dış görünüşü güzel olur, içi kötüyse. Ya ne anlatıyorum lan ben, edebiyatçı mıyım oğlum? Bunları boş ver, ne haber aşktan? Ya bir ayda çok da bir şey değişmemiş açıkçası. Prenses gibi hissettiriyor. Abi şimdi oraya sansür atmak zorundayım çünkü video sarı dolar yiyebilir. Bu ne? Adam diyor ki lan yasak, sen ne yapıyorsun diyor. O da diyor ki lan siktir. Kurallar çiğnenmek için.
Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Bu ablamız da gitmeden önce de böyle videolar çekiyordu. Geldikten sonra yine böyle videolar çekiyor. Bak şu abiye bakın. Kaskı çıkarınca hepsi çikirin oluyor zaten. Senin Türkçeniz. <laughs> Evet ablamız yeni bir şeyler deniyor. Kapıyı mı açacak? Ne bu, çatal kaşık servisi mi? Evet, Türkiye'de denenmemiz gereken bir şey daha. Şaka yapıyoruz abi, biz modern bir ülkeyiz. O ne lan? Oğlum göremedim ki.
Aldığın en ahlaksız teklif nedir? Gece alemindesin ve zor bir iş yapıyorsun. Gece 2'lerde sahneye çıkıyorsun. Vardır muhakkak.
Şöyle her gün alıyorum. Ne? Rakamlar böyle 1 milyonlardan 50 milyonlar, 50 milyonlara falan çıktı.
50 milyon.
Evet.
50 milyon ne teklif ediyorlar sana?
Dolar, TL.
Çok komikmiş. Paket yap da evde de gülek. <laughs> Ortaokula derlerdi ya. Çok komikmiş. Paket yap da evde gülek. Yani 500 dolar veren aklını silkmek lazım.
50 milyon dolar. Bir gece ben ne ol, öyle mi?
Çıkmak için.
<laughs> Kaybol lan. Özlemişsinizdir.
Bugün babamla odama direkt diktireceğiz.
Odana direkt mi? Babasıyla odasına direkt diken TikTok kullanıcısı videosu bu. Dişil enerji hareketleri.
Gelene kadar benim canım.
Niye direği sen mi getirdin?
Dışarı çıkmam lazım. Bir şeyler denedim ama hemen çıkmam lazım.
Depremde yıkılması diye evi sağlamlaştırdı oğlum adam.
Evlat.
<laughs> Adam geldi ya.
Biz parayla adam olmadık.
Allah.
El parası olanı da adam yerine koymadık.
Abi bağırma.
Ne olursan ol.
Oğlum bu adamın her videosunda pantolonu gittikçe kısalıyor. Yani şuraya kadar gelecek en sonunda.
İki yüzlü sakın olma. Bir yüzün dürüst.
Şuradaki eleman benim eski mahallemde Hasan diye bir çocuk vardı, ona benziyor. Oo bilardo severiz. Oğlum bunlar niye böyle hareketler yapıyor? Bir ayda sosyal medyada ne olmuş abi? Dur thumbnail pozu vereyim. Thumbnail'lerimizi böyle çekiliyoruz.
<laughs> Saçlı oğlum.
Ceza mı kesilir? Hey kardeşim, fazla yaklaşma. Uzak dur buradan. Ya komiserim, biraz insaf olun.
Bu klibi nerede çekmişler lan? Mars'ta mı çektiniz?
3 ay boyunca cezaevinde yatıp kalkmış bir adam için bu ceza ödül olması gerek.
Lan yoksa bu adam bu. Haliç Üniversitesi girişinde parlak mont satışları iyi gidiyor. Beyler parlak mont falan giymeyin ya. Bakın size giyebileceğiniz tek güzel bir şey gösteriyorum. Hazır mısınız? Arkadaşlar bunu giyeceksiniz işte ya. Bu kadar basit abi ya. Ne parlak mont. Ya biraz cool olun ya. Benim gibi. Çok cool'um değil mi? Bak bedava olsa bu kadar alan olmaz mesela ya. Baksana herkese parlak mont. Parlıyorsunuz. Bu nedir? Oğlum bura kıraathane değil mi? Başka yerle mi karıştırdınız böyle mor renkli olan yerler? Ankara'da popüler. Buradan Ankara'da izleyen takipçilerime selamlar. Bu arada işletmeyi iyi taktik kullanmış. Bu davranışın Ciro'ya katkısı %75.
Geçmek, ayrılmak, korkmak demek.
Kombini nasıl buldunuz? Berbat. Bu hareketler ne? Konserde kamera açmış oğlum. Bu spor salonundaki şeye benziyor. Spor salonunda eleman kamerayı aç. Veya kadın her neyse. Oradan geçince birisi soruları şey almış. Annem dövme yaptırırsam bunlara benzeyeceğimi düşünüyor. O yüzden dövme yaptırmam yasak. <laughs>
Meme ucu piercing kocamın hayaliydi.
Ha, kocam yaptıracak.
Deldirmeden nasıl piercing kullanıyorum, gelin beraber deneyelim.
Oğlum bu nasıl bir reklam? Yapacağız reklamı. <laughs> Hep beraber. Otobüs erkek tavlama yöntemi. Ne?
Aleyna, bugün seninle beraber erkek tavlama sanatı yapıyoruz. Eğer dediğim direktifleri doğru bir şekilde uygulamazsan seni eğitime atarım.
Kusura bakmayın hocam.
Nasıl bir video oğlum?
Merhaba, nasılsınız? İyiyim, teşekkür ederim. Tarzınız çok hoşuma gitti.
Hepsi utançtan, hepsi. Hepsi utançtan. Şınav çekerken ablamı götürmüşler. <laughs> Arkadaşlar kurgu video bu arada, öyle şey yok yani. Oğlum bu inşallah şeydir yani. Hani normal bunlar 3 erkektir. Böyle bir video vardı geçmişte. Onun cosplay yapmışlardı muhtemelen de normalde mide bulandırıcı bir şey yani. Ama ben bunu mizah videosu olarak görüyorum şu an.
Arkadaşlar, sevgilim bana çok aşıkmış ama başkalarına istiyormuş. Bu durumda ne yapayım?
Ben sana yapman gerekeni söylüyorum. Otu boku bırakarak başlayabilirsin. Vibe'da şantiye kombileri uymadığında. Bari şapkayı taksaydın ya. Sarı kola istedik bu geldi ya. Arkadaşlar bir ay boyunca sosyal medya bir değişmiş ya. Bir sosyal medyada daha bir genişleme mevcut.
Erkeklerin sakalları bize sivilce yapıyormuş. 40 yıl düşünsem buradan da çıkacaklar aklıma gelmezdi. Yapılan araştırmaya göre eğer ki erkekler sakallarını güzel temizlemezlerse biz onlara sarıldığımızda, onlara dokunduğumuzda vesaire onların sakallarındaki bakteriler bize geçiyormuş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kaynak bu abla.
Basıyorum, herkes hazır mı? Bastım.
Çocuğu bari uykusundan uyandırmasaydınız ya.
Esas duruş. Ne yapıyorsun?
Kocamın en sevdiği bamya çorbasını yapıyorum.
Ne zaman?
Oğlum dur, yeni askerden gelmişim zaten. Şöyle şöyle çıkarmaya karşıma ya.
Yemekten sonra?
Yemekten sonra bol köpüklü mis gibi bir kahve yapacağım sana.
Ondan sonra?
Ondan sonra çay vereceğim.
Başka?
Masaj yapacağım.
Erkeklerin hayal ettiği evlilik bu tam olarak.
Bütün gün emrine amadeyim. Ne istiyorsan onu yapacağım.
Aferin, rahat.
Tamam kocacığım.
Oğlum bak izana, bak izana. Oğlum oraya gelsem seni döverler. Kaynanamın beni şok edişi.
Abla topaç mı çeviriyorsun? Bu ne peki? Vallahi tatlı matlı değil yani, kötü ya. Eğer nasıl olmuş diye soruyorsanız bok gibi. Tadındaki keyif şu anda bizde yok gerçekten. Zaten karnım aç. Harika icat. Baksana harika icat oğlum. Langırt oynar gibi et yapacaksın. İlk başta kadın zannettim, Allah affetsin. Oğlum ne yapıyorsun lan? Lan gerizekalı. Abi Allah akıl fikir. Oğlum bak oraya gelsem seni döverler ama. Kocama kız istemeye gidiyorum part 1. Ebenin tam etkileşimimizi vereceğiz ya kardeşim. Neyi kullanacağımız tam etkileşimimizi vereceğiz. Vallahi fırlat. Oraya gelip dübelleyeceğim şimdi.
Kardeşin date hazırlayan ilk abi olacağım muhtemelen.
Kız kardeşim date hazırlayan abi. Yani ben ilk defa görüyorum bu kadar. Ne gelecek? Ne anatomik kaçta sır? Neden kendini bunu yapıyorsun? Bu mu? Bu mu? Favorinizi seçin. Eğer biri seçiyorsanız tebrikler. Tamam, önceki dudağı mı bu? Önceki dudağı bu. Sonraki geliyor. Abla.
Hiç vücut geliştirme alakalı bir dövmen var mı?
Oha bu teyze ne olmuş lan? Ben bu teyzeyle takipleşiyordum Instagram'da, çok büyümüş bu, böyle değil.
Olimpiyaya çıkarsam numaramı yaptıracağım.
Fulkiye. Arkadaşlar bu video TikTok'ta 12 milyon beğeni almış. Bakalım neresi beğenilmiş. Burası sosyal medya. En gerizekalısı bile milyonlarca beğeni alabilir.
Kararları kendi başına veriyor.
Sık karar değiştiriyor.
Ne bu, hayvani güç mü?
Kime, ne zaman, nerede değiyor belli değil.
Oha.
Güvenine tam olarak sahip.
Dişiyle adamın kaldırıyor ya. Adam şey demeye çalışmış arkadaşlar. Ağacı kökünden adamı Abi ben kapatıyorum, bu kadar yani benlik. Bir ay sosyal medyada ne hale gelmiş. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum.